Kulüp T V Kripto Kulübü programına hoş geldiniz. Bugün yine Türker Balkar'la birlikte güzel bir kripto değerlendirmesi yapacağız. Ama daha önemli bir konu var ki Türker Balkar ayağının tozuyla bugün bizlerle birlikte. Dubai'den geldi kendisi. Dubai'de iki tane fuara katıldı. Bu fuarlar nelerdi?
Birincisi Blockchain Economy Dubai ve diğeri de Crypto Expo.
Hep birlikte bakalım Dubai'de neler olmuş.
İki tane güzel fuara katıldık. Bir tanesinde isim sponsoru olduğumuz için katılmıştım. Diğerinde yine bir projenin advisor olduğum için katılmıştım. Blockchain Economy gerçekten çok iyi geçti. Muazzam bir şov vardı. Çok güzel bir katılımcı kitlesi vardı. Yeni birkaç tane projeyle de bu arada tanışma fırsatı buldum. Bizi merkeziyetsiz bir sosyal medya bekliyor. Onu söyleyebilirim. Çok enteresan bir projeydi. Biliyorsun Elon Musk'ı sürekli Twitter'ı oradan vuruyor. İşte merkeziyetsiz olmalı, kimse karışmamalı, herkes özgür olmalı ve botlardan arındırılmış olmalı. Bir kere en önemli konulardan bir tanesi de bu. E, Bu adamlar çözmüşler. Batoni diye bir proje. Merkeziyetsiz, tamamen merkeziyetsiz. Kendi chain'i üzerinde bu arada. Herhangi bir Ethereum veya B S C ağında değil, kendi chain'i üzerinde yapmış. Dolayısıyla da çok etkin bir projeye benziyordu. Hem Twitter'ı hem YouTube'u birleştirmiş. Aynı zamanda şirketler kendi gruplarını da kurarak burada bir sosyalleşme yapabiliyorlar. Etkileyici bir proje bence. Tabii tamamen merkeziyetsiz olması çok güzel. Bir tane private key, bir tane de secret key diye bir iki tane key'iniz var. O varsa siz varsınız, yoksa siz yoksunuz. Şifre kurtarma falan yok yani orada. Bildiğimiz Twitter'dan farklı. Çünkü tamamen merkeziyetsiz. Güzel bir projeydi. Bazı fikir alışverişlerinde bulunduk. Örneğin bizi eleştiren bir tane yazılımcıyla bir araya geldik. Biz biliyorsun Chingari application olarak oradaydık. Chingari Web üç uygulaması bildiğimiz TikTok'un içine Solana Wallet'a entegre edilmiş bir hali. İşte programın adı Chingari. Burada short videolar var. İçinde de Gari token var. O Gari token da Solana ağında çalışıyor ve uygulamanın içinde bir wallet var. O wallet sayesinde bu işlemler gerçekleşiyor. Developer'ın bize yönelttiği şey şuydu. Sadece bize değil tabii. Kendini Web üç diye adlandıran bütün projelere yaptığı bir eleştiriydi bu. Diyor ki siz Web üç uygulamasıyız diyorsunuz ama aslında merkezisiniz. Bir anlamda haklı. Ben de aslında şöyle bir çıkışta bulundum. Ya biz Solana ne kadar merkeziyetsizsek biz de o kadar merkeziyetsiz. Yani çok bir fark yok deyince ama dedi short video tarafında tamamen merkezi olan Amazon sunucularını kullanıyorsunuz. Haklı da, doğru. Böyle olunca tabii biraz Web üç olmuyorsunuz diye bir iddiası vardı. Onun da iddiası şu, enteresan bir şey yapıyor. Keyless bir yapıya geçerseniz, yani D N S'i de diyor tamamen blockchain ağı üzerine kullanırsanız, Amazon'da kullansanız, Google'da kullansanız, Contabo'da kullansanız, yani data center anlamında nereye kullanırsanız kullanın, tamamen bir merkeziyetsiz yapıya geçersiniz diyor. Güzel bir bakış açısı ama tabii teknoloji henüz o kadar gelişmiş değil blockchain tarafında. Malum bir takım altyapısal sıkıntılar var. Onun için belki tamamen kendi ağının üzerine geçmek gibi bir takım çözümler üretilebilir. Ama enteresan bir bakış açısıydı. Katılıyorum bu bakış açısına bu arada. Ama yavaş yavaş zaten projeler hepsi bu tarafa doğru akmaya başlayacaklar.
Crypto Expo daha da enteresan bir yerde. Halkın iç içe olduğu bir yerde. Blockchain Economy Dubai biraz daha B iki B, Crypto Expo'su biraz daha B iki C, yani customer, tam son kullanıcıya hitap eden bir yerde. Çok fazla proje vardı bu arada. İçinde biraz scam kokan projeler de vardı Crypto Expo tarafında. Bunu direkt söyleyebilirim. Çünkü halkla buluştukları için projeler kendilerini tanıtma çabası içindeydiler. Ama iki fuardan da edindiğim çok güzel bir izlenim var. Dubai gerçekten kriptoya entegre olmuş. Bunu açık açık söyleyebiliyorum. Keşke biz olsak. Biliyorsun şimdi blockchain e, konularında bizde bir takım etkinlikler yapılıyor. Özellikle de Ethereum'un Berlin'deki DevCon'dan sonra İstanbul'da yapalım diye bir çalışmalar var. Ki ben bunu destekliyorum gerçekten. İnşallah da bu gerçekleşir. İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki arkadaşlar Blockchain Kulübü falan bayağı bir bastırıyorlar. Vitalik'in yanına gidiyorlar, işte tişörtler veriyorlar. Gel işte DevCon İstanbul'u yapalım diye.
Vitalik var mıydı fuarlarda?
Burada yoktu. Ama o arkadaşlar Berlin'deki fuara katıldıkları için orada Vitalik'i yakalamışlar ve demişler ki işte DevCon İstanbul'u yapalım. Ben destekliyorum bu arada bunu, inşallah gerçekleşir. Bizim çok yol almamız lazım. Hızlanmamız lazım. Çünkü Dubai gerçekten bir merkez olmuş. Benim katılmak isteyip program yolundan katılamadığım bir tane daha iş vardı. O da şuydu. Devletin organize etmiş olduğu bir Metaverse fuarı. Çok enteresan. Dubai'yi Metaverse'e taşıyıp orada nasıl işler yapılabilir, devlet daireleri nasıl entegre olabilir diye bir fuardı. Oraya katılamadım ama gerçekten çok başarılı sunumlar gördüm orada da. Oraya katılan arkadaşlar bana sunumları paylaştılar. Dubai bu konuda gerçekten çok ilerlemiş. Keşke biz de böyle olabilsek. Çünkü gerçekten potansiyele sahibiz. Ben bütün videolarda da söylüyorum. Görüştüğüm devlet yetkililerine bunu anlatıyorum. Biz kesinlikle bu işin bir parçası olmalıyız. Evet, belki ödeme yöntemlerini de dışında tutabiliriz. Orada bir istisnai durum olabilir ama onun haricindeki blockchain projelerine ev sahipliği yapmak, belki vergi teşvikleri yapmak, onlara yerler açmak cidden yapılması gereken adımlar arasında. Şu an hadi bununla ilgili kötü bir şey vereyim sana. İşte bir Dubai dirhemi Türkiye için beş liraya denk geliyor. Aslında bu iki üç yıl öncesine kadar yarı yarıyaydı. Yani bizim paramız onlarınkinden değerliydi. Bu tarz fırsatları kaçırırsak eğer korkarım ki artık on liralara falan gidecek. Çünkü geride kalmamamız lazım. Bunu yakalamamız gerekiyor. Çok büyük bir endüstri var bunun arkasında. Gerçekten işler çok büyüyor, gelişiyor. Dolayısıyla bu treni yakalamamız lazım diye düşünüyorum. Dubai beni bu anlamda çok etkiledi. Hani şehrin etkileyici tarafları falan benim çok ilgimi çekmiyor. Oralar tabii yapay olduğu için oralarda ilgilenmiyorum. Ama mesela Dubai'nin yerel halkında şöyle bir şey oluşmuş. Zaten paraları var. O yüzden de kendilerine isim olabilecek projelere yatırım yapıyorlar. Özellikle çok büyük bir holdingin sahibi genç bir arkadaşla tanıştık orada, lokallerden yine Dubai'den. Onunla konuşuyorduk. O da aynı şeyi söylüyor. Yani bizim için para önemli değil diyor. Yani biz paraya bakmıyoruz. Zaten paramız var. Ama bizim paramıza projelerin ihtiyaçları var. Dolayısıyla biz projelere yatırım yapıyoruz ki onlar kendini geliştirebilsinler. Muazzam bir bakış açısı. Dolayısıyla bu anlamda çok avantajlılar. Keşke biz de, evet belki biz ekonomik olarak onlar kadar güçlü olmadığımız için para veremeyebiliriz ama vergi teşvik yapabiliriz.
Çünkü Türkiye kripto yatırımcısı anlamında dünyada çok büyük bir yerde. Yani biz gerçekten ilk beşin içindeyiz. Bütün projelerde bizde bulunmak istiyorlar. Çünkü büyük bir pazarız biz. Ama devletin ya da hükümetin yaptığı şu anki düzenlemeler bence bunu biraz engelliyor. Bunu biraz önüne geçmek lazım, hızlanmak lazım, adapte olmak lazım. Biliyorsun ki geçmişte bankacılar bunlar sıfır olacak falan diyorlardı, inanmıyorlardı.
Hala da dünyada çok büyük yatırımcılar kriptonun sıfır olacağını, yok olacağını iddia ediyorlar. Ama belki olaya sadece parasal açıdan bakıldığı için Türkiye'deki aslında pazar büyüklüğünün sebeplerinden bir tanesi de insanların bunu bir yatırım aracı olarak görmesi.
Kesinlikle.
Çünkü Türkiye'de ya konut alırsın, ya araba alırsın, ya altın alırsın, ya döviz. Hani biraz bir şey bilen de borsada bir şeyler yapmaya gayret ediyor ama tabii ki kriptodaki kadar büyük kazançlar ama aynı zamanda da büyük kayıplar riski de söz konusu burada. Türkiye bir keşke kripto serbest bölgesi oluştursa, dünyaya kapılarını açsa, burada bankacılık açısından bir takım kolaylıklar sağlasa, Türkiye'de ihtiyacı olan dövizi buralardan elde etse.
Muazzam olur. Ki bence olmalı. Yani biz adını kripto diyoruz ama kriptoyu bir tarafa bırakalım. Payment kısmı, ödeme kısmını bir tarafa bırakalım. Blockchain. Yani muazzam bir devrim var o tarafta. Yakın zamanda Web üç uygulamaları çoğaldıkça işte bu merkeziyetsiz Twitter'ın veya YouTube'un Odysee gibi mesela. Odysee biliyorsun ki YouTube'un merkeziyetsiz versiyonu ki ben bir deneme yayını gerçekleştirdim orada. Bence bir sorun da yoktu, gayet iyiydi. Elbette ki çok geliştirmesi gereken yerler var ama en nihayetinde bir adım atılmış ve olabileceğini gösteriyorlar. Dolayısıyla bu tarz şeyler çoğaldıkça arkasındaki ekonomiler büyümeye başlıyor. Şimdi daha düne kadar reddeden bankaların hepsi yanıldıklarını deklare ediyorlar. Evet biz yanılmışız diyorlar. Burada olmak lazımmış. Şuna ben de katılıyorum. Bu piyasanın yüzde doksanı çöp olacak. Ben bu konuda netim. Burada hala bir geri adım atmışlığım yok. Ama yüzde onu ki çok değerli bir yüzde onu, ana fikre sahip olan yüzde onu kesinlikle yoluna devam edecek ve buradan forklanacak, çatallanacak yeni projeler çıkacaktır. Bunlar öncüleri sadece. Olaya sadece para birimi veya ödeme olarak bakmamak lazım.
İşte bu anlattıklarından da aklıma direkt o geldi zaten. Kripto ilk çıktığı zaman özellikle Bitcoin bir ödeme aracı. İşte dünyayı değiştirecek bir ödeme aracı olarak lanse edildi ama geçen zaman içinde de diğer onun yanına gelen kardeşleri işi farklı bir boyuta taşıdı. Geçen yıl biraz N F T'lerden çok konuşuyorduk. Daha sonra Metaverse konusunun ön plana çıkmasıyla orada bir ödeme sistemi için bir ihtiyacı karşılayacağı ortaya çıktı. Ama devamında N F T'lerin Metaverse'de işte kıyafet olması, arazi olması ve gerçek hayatta da farklı uygulamaları da işte fuarda gördüğünden bahsediyorsun ki bir sosyal medya platformunun tamamen blockchain'e taşınması, bir kısa video uygulamasının işte senin yine içinde olduğun bir projenin kriptoya taşınması, bunlar çok önemli şeyler. Demek ki bu kripto sadece böyle para, para transferiyle ilgili bir konu olmaktan uzaklaşacak. Yeni teknolojilerin tamamında da yer alacağı için hakikaten buraya biraz zaman ayırmak lazım. Belki bizim üniversitelerde falan da buna bölümler açmak lazım herhalde.
Yapılıyor aslında. Kadir Has Üniversitesi'nde bir bölüm var. İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki Gençler Blockchain Kulübü kurmuş durumdalar. Bu tarz etkinlikleri yapmaya çalışıyorlar ama devlet desteği lazım.
Çünkü devlet politikası haline gelirse bu iş muazzam bir büyüklüğe ulaşır. Çok kısa sürede çok büyük geri dönüşümler olur. E, T O G var biliyorsun, işte içine Avax'ın Avalanche'ı entegre etti. Dolayısıyla bu tarz projelerin gelişmesinde önüne ön ayak olunmuş olunur ve bence çok değerli bir konu bu. Hızlanmamız lazım. Ben onu gördüm. Çünkü o tarafta herkes adapte olmuş. Bizim Türkiye'deki versiyonda çok daha büyük bir ilgi vardı kullanıcılar tarafından. Dubai'deki sayı Crypto Expo tarafında fazlaydı ama blockchain ekonomi tarafında o kadar fazla değildi belki. O biraz daha B iki B olduğu için. Ama Türkiye'deki blockchain ekonomi muazzam bir katılım vardı. Ama şunu gözlemledim. Dubai tarafındaki kullanıcılar veya yatırımcılar daha bilinçliler. Bazı şeyleri fuarlara katıla katıla, yatırım roundlarına buluna buluna artık öğrenmişler. Standa gelir gelmez hazırlıklı geliyor adam mesela. Sen bu bunu, bunu yapıyorsun değil mi diyorsun? Evet diyorsun. Yani adama diyalog çok hızlı ilerleyebiliyor. Direkt yatırıma geliyor. İşe yatırım yapmak istiyor. Çünkü bir de şunu görüyorlar. Dünyada yatırım yapılabilecek araçlar gerçekten çok azaldı. Bu bir gerçeklik. Dolayısıyla kriptoda hala bir fırsat var. Bu kripto projelere yatırım yapmak hala en azından iki bin yirmi dörtte halving olacak ya. Biliyorsun şu an ayı marketindeyiz. iki bin yirmi dörtteki o halvingle beraber gelebilecek potansiyel bir boğaya hazırlık yapıyor insanlar. Geliştiriciler ona hazırlık yapıyorlar. Yatırımcılar o, o tarz projeleri bulup uygun fiyatlamalarda yatırım yapmak istiyorlar. Muazzam bir ekonomi oluşuyor tabii. Gerçekten çok büyük bir parasal büyüklüğe ulaşmış durumda ki Dubai bunu çok önemsiyor. Mesela bizim benim yine advisor olduğum projelerden bir tanesi orada bir oteller zinciri kripto ödeme imkanı sunuyor. Dolayısıyla bu tarz şeyler artacaktır bence. Ki yakın bir zamanda ben yine içindeyim. Muhtemelen Aralık ayında lanse edilecek. Gerçekten merkeziyetsiz mesajlaşma programları. Hatırlayalım, WhatsApp'ı eleştirenler Telegram'a niye geçmişti? Daha merkeziyetsiz diye geçmiş, daha güvenli diye. Tamamen merkeziyetsiz uygulamalar var. Yani WhatsApp vari çalışan. Tabii bunu biraz devletler istemeyecektir bu arada. Onlar kontrolü illaki.
Takibi zorlaştırdığı için tabii ki.
Ama bir adaptasyon süreci bu. Bu iş giderek bence yaygınlaşacak. Çünkü insanlar bir yandan da bazı şeylerde özgür olmak istiyorlar. Bunu adaptasyonu kaçırmamak lazım. E, hatta benim fikrim var. Türkiye'de de böyle bir blockchain fuarı yapmakla ilgili. Bence yapmalıyız. Yani bunu değerlendirmeliyiz gerçekten. Çünkü çok büyük bir talep var. Git, gide gele gide gele de bazı şeyleri daha da bir e, görür oldum ben. Çünkü projelerin ne aradığını artık biliyorum. Mesela Crypto Expo tarafında insanlar projelerini son kullanıcıya tanıtmak çabasındaydılar. Ben de varım, gelin bana yatırım yapın şeklindeydi. Blockchain ekonomide ise var olan projeler birbirlerine işbirlikleri arıyorlardı. Ve çok muazzam bir e, işbirliği potansiyeli vardı bu fuarlarda. Seneye Londra'dakine katılacağım. Oradan da yine bir şekilde izlenimini aktarıyor olurum. Ama gördüğüm şey şu. Keşke Dubai olabilsek. Gerçekten bütün projeler oraya gitmeye başlamışlar. Ofisler açıyorlar. Sokaklarda her yerde kripto ile ilgili reklamlar görebiliyorsun.
Evet, tam onu soracağım. Orada gezdiğin süre içinde kripto kullanılarak mesela ödeme yapabildin mi?
Kripto kullanarak ben ödeme yapmayı tercih etmedim ama B N B ile ödeme yapılan yerler gördüm. B N B ile ödeme yapabiliyordunuz. Ben kullanmadım ama vardı. Mesela orada taksiye bindiğinde eğer kredi kartı sistemi çalışmıyorsa taksi bedava. Ödemek zorunda değilsin. Bunu yakın zamanda kriptoya adapte edecekler. Dolayısıyla da bizim bu tarz şeylerin içinde mutlaka bulunmamız lazım. Bizde biliyorsun yasak. Aslında bizde çok güzel projeler ortaya çıkmıştı. Kendi alanı üzerinde.
Kripto ile ödeme almak yasak Türkiye'de. Evet.
Evet, ödeme almak yasak. Keşke açık olsa. Yani bunun bir yöntemi bulunsa. İşte geçen bir gazeteci yazmış yine bu aralar. Devlet çok büyük vergi kaçırışına izin veriyor. İşte bu vergilendirilmeli vesaire vesaire diye. Birkaç tane kurum zengin ediliyor, insanlar batıyor falan demişler. Çok sığ bir bakış açısı bu bu arada. Onu direkt söyleyebilirim. E, vergilendirme olsun. Kimse olmasın demiyor zaten. Ama olayı sadece vergi yönünden ele alırsak bence çok sınırlandırmış oluruz işi. Yani buradan devletin alacağı vergiyle evet devlet çok güzel bir gelir elde edebilir ama tam tersi. Açsalar burayı, oradan gelen şirketlerin yıllık karları üzerinden kurum, kurumlar vergisi alınsa muazzam büyüklüklere ulaşılır.
Çünkü bütün dünyayı saran, bütün dünyaya teknoloji geliştiren bir şirket Türkiye'de oluyor olacak ve onun geliri de, ya bu şuna benziyor.
Tabii.
İşte Microsoft'un veya Google'ın Türkiye'ye paraları toplaması. Bunlar hep Dublin'e topluyorlar ya şu anda vergi avantajı olsun diye.
Evet. İrlanda, Dublin doğru.
E, Türkiye böyle bir regülasyon düzenleme yapsa ödeme alma ile ilgili olarak belki de Google kripto ödemelerini Türkiye'deki merkezinden alır hale gelecek. Çünkü kendi ülkelerinde daha düzenleme yok. Bu çok büyük bir fark ortaya koyar. Neden buna direnç gösterildiği konusunu ben de tam olarak bilemiyorum ama herhalde diğer ülkelerden, Avrupa'dan, Amerika'dan bir hareket bekleniyor. Oralar düzenlemeyi yapsın da biz de aynısını klonlayalım, devam edelim diye ama işte ticarette biliyorsunuz biraz da riski göğüsleyen, riske girenler çok para kazanıyor. Burada bir öncü, Türkiye öncü olabilir belki. Dubai yerine biz olabiliriz.
Neden olmasın? Şimdi Amerika enflasyonla uğraşıyor. Avrupa aynı şekilde keza öyle. Önümüzdeki dönemde de enerji sıkıntısı da baş gösterecek. Bu bir fırsat. Muazzam bir fırsat. Yani bu olaya şöyle bakmamak lazım. Gençler aralarında eğleniyorlar. Bu ekonomi henüz daha o aşama değil. Çünkü I M F'in raporu o şekildeydi. Dünya Bankası'nın, I M F'in iki bin on sekiz yılında hazırlamış olduğu rapor öyleydi. Dünya ticaret hacminin yüzde bir buçuğunu bile oluşturmayan bir kripto piyasası için, ki o zaman rally vardı biliyorsun, çok da bir aksiyon almaya gerek yok diyorlardı. Ama gelinen nokta öyle değil. Artık kabul etmeye başladılar. Burada bunu entegre etmek lazım dediler. Regüle etmek lazım dediler.
Dijital euro, dijital dolar konuşuluyor şu anda. Yani bunun ne kadar güzel bir şey olduğu çünkü herkes anladı.
Hmm, evet.
En azından ödeme sistemi olarak bile dijital dolar olması durumunda mesela ne kadar rahat ederler.
Tabii canım, büyük bir kolaylık olacak.
Ama tabii mevcut bankacılık ve ekonomi sistemi de bundan tabii çok büyük etkilenir. Çünkü o transfer ücretlerinden, transfer fee'lerden bankacılık sistemi çok büyük gelirler elde ediyor. İşte mesai saatlerinde olmadığı zamanlarda o parayı hesaplarda tutmak bile çok büyük bir gelir sağlıyor bankalara. Onların da biraz mantaliteyi değiştirmesi gerekecek belki ilerleyen zamanda. Hayatta daha çok kripto yer alacak gibi gözüküyor çünkü.
Bence yer alacak zaten. Ya bundan kaçış yok. Web üç geldiği zaman zaten, özellikle Web üç kısmı çok önemli benim için. Çünkü Web üçte bütün paydaşlar gelir sahibi oluyorlar. Dolayısıyla bu geliri dağıtmak, kullanmak, paylaşmak konularında kripto önce olacak bence.
Hepsi olmayabilir. Yani dediğim gibi piyasanın yüzde doksanı silinebilir ama belli başlı kendini kanıtlamış, özellikle de mevcut bankacılık sistemi entegre olabilenler. Biliyorsun U S D T'de var, B U S D'de var, U S D C'de var. Stablecoin'leri konuşuyorum şu anda. Onlardaki entegrasyon artmaya başladı. Dolayısıyla da bu entegrasyon giderek artacaktır. Bizim Türkiye'de şu anda bildiğimiz tek şey borsa yönü. Yani kripto borsası. Onun harici bir şey çıkaramıyoruz maalesef. Yasadan dolayı çıkmıyor. Ürküyor belki de proje yöneticileri.
Bir de herhalde fan tokenlar var. Spor kulüplerinin <laughs> tokenları var.
Bir de fan tokenları var.
Ne işe <laughs> yaradığı tam olarak belli olmayan.
Benim de çok tartışmalı bulduğum bir konu.
Evet.
Ama zaten olaya bir de şöyle bakıyorum. Ben mesela gidip forma vesaire alan bir taraftar değilim. Ben takımı destekliyorum. Kulübüme yardım yapmayı tercih ediyorum. Ama forma alan, biriktiren insanlar da var. Ona da saygı duyuyorum. Dolayısıyla fan tokenları o da kategoride değerlendiriyorum ben. Tabii yine bence işin ucunda hep para kazanma, enflasyondan dolayı onu yenmek adına riskli işlemler yapma olarak görüyorum onları ama tercih meselesi. Ben şundan yanayım. Yani birisi parasını kriptoya koymak istiyorsa buna kimse engel olmamalı. Yani ben bugün kimseyi durdurup da dur altına alma ne yapıyorsun sen ya diyor muyum? Demiyorum. Kimse de benim tercihime karşı böyle bir savunmada bulunamaz. O zaman kripto ile karışılmaması lazım. Kriptonun riskli olduğunu da herkes bilmeli. Tıpkı F X'te olduğu gibi. Şimdi bu ülkede bir dönem F X'te çok ciddi kayıplar verildi. Devlet bunu koruma altına almak için kaldıraç oranlarını düşürdü. E sonucuna baktığın zaman F X firmalarının hepsi zora düştüler. Çünkü neden? Müşteri potansiyellerini kaybettiler. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Ben hala oranlara bakıyorum. Kayıp kazanç oranlarına. Kayıp kazanç oranlarında hala yüzde doksan iki zararda F X tarafında. Demek ki olay sadece kaldıraçta değil. Olay eğitimde. Yani siz insanlara borsalarda, currency'lerde, ya mevcut currency'leri kastediyorum, nasıl işlem yapması gerektiğini eğitimini vermezseniz bu insanlar eninde sonunda zarar edecekler.
Bir de şey var yani risk seven insanlar o zaman gidiyor zaten bahis oynuyor veya işte oradan da tatmin olmayanlar yasa dışı bahis oynuyor. Yani insanlar eğitimsiz bu konuda eğitim yetersiz olan insanlar illa parasını kaybedecek başka bir yer bulabiliyor. Bazen gidiyor çiftlik banka parasını yatırıyor. Bazen gidiyor başka bir Ponzi proje parasını yatırıyor. Hayretler içinde kalıyorsun. Diyorsun ki ya bu vatandaşlar niye gidiyor bunlara para yatırıyor diye. O açıdan bakınca eğitim hakikaten finansal aslında okuryazarlık çok önemli ve okullarda ilk öğretimde belki eğitim verilmesi gereken bir konu bu finansal okuryazarlık konusu. O eksik olduğu için de o zaman ne oluyor? Herhangi bir yerde vatandaş para kaybettiği zaman hemen bir düşman ilan edilme ve oraya bir baskılama söz konusu oluyor. Halbuki vatandaşlar eğitilmiş olsa borsada da mantıklı şekilde paralarını değerlendirebilirler. Kriptoda da veya işte altın döviz alıp satarken de ona göre davranırlar. Burada öyle bir problem var. O yüzden kripto yeni bir teknoloji olduğu için özellikle burada yatırımı olmayanlar veya çok buna akıl olarak uygun olmayanlar kötü bir şekilde eleştiriyorlar ve yapıcı eleştiri de olmuyor bu tabii. Bu konuya da dikkat etmek lazım.
Bak orada şöyle bir örnek var elimde. Şu an bütün büyük borsalar Dubai'ye koşu koşu gidiyorlar. Ben dönerken O K X'in bir etkinliği vardı. Oraya da davet ettiler ama dört gün sonrasında çok yorulduğum için artık katılamamıştım. Biliyorsun Binance oraya gidiyor.
Evet, evet.
Ya niye bize gelmesinler ki? Ya bunlar bize gelsinler. Gitmesinler oraya. Estonya'yı biliyorsun işte, kağıt üzerinde şirket açıyorsun beş dakikada ve anında işlemlere başlayabiliyorsun. Londra ki finans piyasasının kalbidir. Şimdi önümüzdeki dönemde ben Londra'da blockchain ekonominin Londra kısmına katılıyor olacağım. Demek ki onlar bu fırsatı gördüler ve kaçırmak istemiyorlar. Başını kaçırmış olabilirler. Bu işin başı Asya'dan çıktı çünkü biliyorsun. Orada parladı bu iş. Ama şimdi hepsi olayı Amerika'ya ve Avrupa'ya taşıma telaşı içindeler. Çünkü gördüler potansiyeli, talebi gördüler. Ve daha henüz dünyanın sadece ve sadece yüzde sekizi adapte olmuş durumda. yüzde doksan ikilik bir kesim var. Ve bunun büyük bir çoğunluğunda maalesef gelişmekte olan ülkeler başı çekiyor. O zaman bir potansiyel varsa neden biz aradan sıyrılmayalım? Çok güzel, muazzam bir potansiyel var. Ben biraz görüşmeler yapacağım açıkçası bu konuda. Çünkü Dubai'yi gezmek iyi güzel ama kripto gözüyle, blockchain gözüyle gezdiğiniz zaman ben biraz kahroldum. Bunu biz kaçırmamalıyız dedim. Estonya bacağını kaçırdık. Zürih biliyorsun yine aynı şekilde bir blockchain valley var orada. Orayı kaçırdık. Ben, biz kaçırmamalıyız. Çünkü biz imaj olarak da bunlardan daha iyiyiz aslında. Yani bizim muazzam bir bankacılık sistemi var. Dolayısıyla bir entegre bir şirket yapısı, bir entegre bir bölge olayı olayı uçurur diye düşünüyorum. Kesinlikle yapmamız lazım.
Evet, Dubai seni heyecanlandırmış kriptonun geleceği açısından.
Kesinlikle.
Umarım ülkemizde de bu gelişmeler olur. En azından mantıklı bir yasal düzenleme olur ve kriptoda Türkiye kazanır diyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Kripto Kulübü'nde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.